Merhaba hanımlar. Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel, şık, her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model göstereceğim. Modelimde şöyle dokusu farklı bir ip kullanacağım ve üç buçuk numara şiş kullanacağım. üç modelim üç ilmek ve katlarından oluşmaktadır. Ben bu şekilde ilmek sayımı ayarladıktan sonra modelimi yapmaya başlayacağım. Yapımı oldukça basit, kolay bir model. Şöyle e, modelimizin arka yüzünden başlayalım. İlk ilmeğimizi şöyle ters örelim. Şimdi e, iki tane ilmek ters, bir tane ilmek düz. Arka yüzündeyiz modelimizin. iki ilmek ters, bir tane ilmek düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bu da kenar ilmeğimi örerek modelimin ilk sırasını yaptım. Modelimin ön yüzündeyim. Şimdi kuruluşuna geçelim. Kenardaki ilmeğimi aldıktan sonra ters olan ilmeğimi, bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın iki tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimin ilki değil de ikinci ilmeğimin içinden girerek bir tane şöyle ilmek çekiyoruz. Ve bunlar hala şişimin üzerinde takılı. İlk ilmeğin üzerinden de içinden de ilmek alıyoruz. Düz bir şekilde bu şekilde bıraktık. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İki tane düz ilmeğimin ilki değil ikincisinin içerisinden girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Tekrar ilk ilmeğin içerisinden girerek bir tane daha düz ilmek çıkardım. Aradaki bir tane tersimi örüyorum. Bakın yapımı oldukça basit, kolay bir model. Şöyle arkadaki ilmekten düz ilmek çektim. Öndeki ilmekten düz ilmek çektim. Şöyle aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Bakın iki tane düz ilmeğim, ikincisinin içerisinden ilmek aldım. İlkinin içerisinden ilmek aldım. Kenardaki kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi arka yüzüne geçiş yapıyoruz. Arka yüzünde modelimizin şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde bu sefer yine geldiği gibi öreceğiz. iki ilmeğim ters, Bir ilmeğim düz. İki ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. İki ilmek ters. Bir ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimiz şöyle göstereyim. Şu an pek bir şeye benzemiyor olabilir. Biraz ilerledikçe model ortaya çıkacak. Şimdi tekrar yine tekrar ediyoruz. Ters olan ilmeğimi örüyorum. İlki değil, ikincisinin içerisinden ilmek çekiyoruz. İlkinin içerisinden de ilmek çekiyoruz, bırakıyoruz. Modelimiz bakın bu şekilde. Yapımı oldukça basit, kolay, şık bir model. Çok basit gördüğünüz gibi. Şimdi modelin size biraz daha büyümüş halini göstereyim. Şöyle kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Bakın şöyle. Bakın modelim gördüğünüz gibi çok değişik, farklı bir model oldu. Böyle e, lastik örgülerde de kullanabileceğiniz e, şık bir model. Yapımı da kolay. Burası da modelimin arka yüzü gördüğünüz gibi. Burası da ön yüzü modelimin. Bu şekilde yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.